En değer merkezini akıllı olarak yarattı.
Şöyle biraz devam edelim. Biraz ileriden döneceğim şimdi.
Tabii onları açıyorlar.
Çok ileri kadar yürümeyeceğim. Şuradan döneceğim. Devam edeceğiz tekrar. Şöyle biraz. Şöyle biraz daha gidelim isterseniz. Oradan döneyim. Biraz ileride bir arada internet kesiliyor. Hani orada canlı yayın biraz bozuluyor. Oraya. Şimdi buradan döneceğiz arkadaşlar. Az daha gideyim <laughs> diye diye bayağı bir geldim. Az döneceğim diye derken <laughs> hava o kadar güzel ki. İnsan yürümek istiyor. Neşe hoş geldin Neşe. Şimdi buradan biraz şöyle bir video alalım. Şuradan böyle dönelim artık. Yavaş yavaş. Oyun zannediyor. <laughs> Hoş buldun Neşe. <laughs> Tipe bakın ne kadar oyun oynuyor.
Fıstık.
Bakayım Fatma.
Fıstık.
Bak şuraya gitmiş şunlar.
Sen buraya mı geldin? Yukarıdaydın hani. Teşekkür ederim, sağ olun Neşe Hanım. Bu bizim sokak hayvanlarımızdan. Bizim mutlu köpeklerimiz bunlar. Gördünüz mü ne kadar tatlı? Yukarıda aslında normalde sağ yukarıda duruyor.
on beş tane
<laughs>
Aa, al, e, aldı eline atıyor.
Benim diyor, sahiplenmiş. <laughs> Dur onun bir şeyini çekeyim, videosunu. Yok o şey alışkın olduğu için öyle yapıyor. Buralarda çünkü o duruyor zaten. Alışkın olduğu için öyle yapıyor. Bak ben de biraz şey yapayım. Ben videosunu çekeyim onun. Bakın. Yok yok alışkın olduğu için o şimdi sev, şey yapsın diye geliyor. Sev sev.
Yapıyor, evet.
Onun için yapıyor. Fıstık.
Yok kız yaptı zaten yapardı.
Fıstık.
Deminden beri şey yapmadı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Taş. <laughs> Ha şey hay atıyorsun ya ondan yapıyor. Gel. Hadi git. Hadi ah. Ama soğuk değil mi? Bak. <laughs> Ah. Ama top yok ki. Maalesef taş atacağız. <laughs> Nasıl güzelsin sen ya? Sen nasıl güzelsin? Nasıl? Dur. Seni göstereyim canlı yayında.